Kocaelispor'un her zaman üst ligde bir yeri vardı. Bunun, e, bunu taraftar da tabii ki sağladı. Hodri Meydan her zaman bizim arkamızdaydı. Her zaman bize destek olmuştu. Ve tabii ki bunu gören iş adamları, e, diğer halk, herkes yardımcı oldu bu açıdan. Biz de Allah'a şükür elimizden gelenin fazlasını yaparak bu Kocaelispor'u üst liglere taşıdık. Profesyonel lige tekrar taşıdık ve şu an olması gereken yerde. Şu an tabii ki Kocaelispor'u takip ediyorum. Sonuçta birçok arkadaşım da ben gittikten sonra devam etti orada. Ee, zorlu süreçlerden geçtiğimiz söylenebilir. O zamanlar biz bölgesel amatör ligdeydik. Kaç sene geçmiş. Ama dediğim gibi her zaman da şunu savunuyorum. Kocaelispor her zaman bir üst ligin, Süper Lig'in takımıdır ve her zaman da orada kalmaya layık bir takımdır. Şimdi dediğim gibi sonuçta Süper Lig'e çıktığınız zaman illaki bir sekteye uğrayacaksınız. Toparlanma süreci geçecek. Çünkü zor, zorlu rakipleriniz olacak. Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon gibi, Beşiktaş gibi. Ama dediğim gibi şu an kötü bir sıralama olduğunu düşünmüyorum. Önümüzdeki kupa maçını inşallah atlatırlar ve bence lige daha fazla önem vermeleri gerekiyor. Bir an önce playoff sistemine yukarıya doğru tırmanmaları daha doğru olur. Kocaelispor'u her zaman destekleyin, her zaman arkasında olun. Çünkü bu sadece bir futbol takımı değil, bu halkın takımıdır. Şimdi çok iyi oyuncularla kurulu bir takım e, arkadaşlarımız vardı ama bir türlü sahaya yansıtamıyorduk. Ama yavaş yavaş bunun e, şeyini görmeye başladık. Artık bir takımız, bir arkadaşız. Bu çok önemli zaten futbolda. İkinci yarı bunu telafi edip e, tekrardan üst lige tırmanacağımızı düşünüyorum ve birinci olarak bitireceğimize de inanıyorum.